Efendim merhaba. Bugünkü buluşmamızda kendisi bir kimya mühendisi. Şu an doktora yapıyor. Aktif el sağ, yaş 27. Analize geçelim. Evet, beyefendi 27 yaşında, aktif el sağ. Baktığımızda ilk dikkatimizi çeken akıl çizgisinin aşırı bir şekilde burada Venüs'ten etkilenmesi, yani Ay tepesi ve Venüs'ün çekiminden etkilenip aşağı düşmesi. Ayrıca oluşan diğer dallar da var. Ama iki ele de baktığımızda baskın olan kısım bu aşağı düşenler. Şöyle belirteyim akıl çizgilerini. Şöyle diğeri de şu şekilde geliyor. Şurada bir kırılma var ve tekrar düşüyor. Öncelikle Venüs'ten etkilenmesi, yani Venüs fikirlerinden etkilenmesi, çekim gücünden dolayı akıl çizgisinin oraya doğru yanaşması, bu aile ve geleneklerini önemsemesi, köklerine bağlı olması, zaman zaman da böyle düşen akıl çizgileri aşağıya doğru aşırı maneviyat veya aşırı bohemlik olabilir hayatlarında. Yani gidecekleri yönlere göre değişir bu. Bazı konularda farklı davranma, farklı hissetme ve hayat tarzlarını değiştirme anlamında olabilir. Zaman zaman böyle akıl çizgileri fazla hata yapabilirler. Çünkü hayaller alemindelerdir. Doğal olarak burada Ay tepesinden de etkileniyor. İkisinin çekimiyle buraya doğru düşüyor. Daha çok Venüs'e doğru yanaşması burada Venüs'ün de etkisi olduğu anlamına geliyor. Yani iki gezegenin de bir çekimi var. Bu iyi bir inovasyon yeteneği, kabiliyetlerinin olabileceği, yaratıcı kabiliyetlerinin iyi bir hayal gücü anlamına geliyor. Böyle akıl çizgileri özel hayatlarında çok çabuk vazgeçebilirler, ayrılıklar yaşayabilirler, çok çabuk insanlardan vazgeçebilirler veya sıkılabilirler, ayrılmak isteyebilirler. Yani sık sık ayrılık yaşayan kişilerde ben çok fazla böyle düşük akıl çizgisine denk geldim. Evet, bu şimdi akıl çizgisinin baskın yönü ama burada bir diğer yan görüyorsunuz, düz giden hattı da var. Yani derin çatallı bir akıl çizgisi. Bu bir zenginlik kendisi için. Çok yönlü. Tabii bu sol elde daha iyi. Sol eldeki her zaman daha iyi oluyor nedense sol eldeki çizgiler. Demek oluyor ki bu üzerine katabilirsiniz ve daha iyi hale getirebilirsiniz. Bu kapasite mevcut. Gelişmeye açık. Daha da zorlayabilir yani kendisini ve bunda da bir sıkıntı yaşamaz. Daha çok geliştirmesi gerekiyor bazı yetenek kabiliyetlerini. Evet, buradaki düz akıl çizgisi, düz dallar, şu iki elde de gördüğünüz gibi yani dış Mars'a doğru yönelen çizgiler. Bu pratik fikirler verir kendisine. Özellikle böyle aşağıya düşen akıl çizgisinin getirdiği bu yaratıcı fikirler, inovasyon yeteneği, bazı sanatsal kabiliyetler olabilir, hayal gücü, bunları pratiğe dökme. Mesela aklındakini kağıda dökme veya kurguladığı şeyleri görünür hale getirme, pratiğe dökme ve size tanıtma anlamında bir zenginlik bu gerçekten. Bir yazar olabilir. Özellikle o güçlü Merkür parmağıyla beraber Bu kendisine bazı yetenek, kabiliyetler verebilir yazarlıkla ilgili. Tabii ki şu an kendisi kimya mühendisi ve yurt dışı ile ilgili bağlantıları var bu işinin ve girişimleri var yurt dışı ile ilgili. Seyahat etmeyi de çok istediğini ve sevdiğini söyledi. Aynı zamanda farklı mesleklerle, işlerle de şu an ilgilendiğini söyledi doktora yaparken aynı zamanda. Yani böyle bir yönü de var bunun. Ayrıca buradaki Merkür parmağının böyle eğri olması bu gerçekten yine yüksek bir zekaya işaret. Zaten güçlü akıl çizgileri var elinde, çok yönlü. Bu yine güçlü bir zeka, ikna kabiliyeti, diplomatik, politik dile sahip olma anlamına geliyor. İnsanları gerçekten manipüle edebilir. Bu hayal gücündeki özelliklerini bazı durumlarda gerçek gibi hissedebilir. Gördüğü rüyalar olabilir veya da aklında kurguladığı şeyleri anlatırken çok gerçek gibi anlatabilir insanlara ve farkında olmadan yalancı konumuna düşebilir. Dikkatli olması lazım. İyice düşünmesi lazım anlatacağı olaylarda. Çünkü kendisi yanılıyor, gerçek gibi hissediyor durumları. Yani bu güçlü hayal gücünden dolayı kendisi de inanıyor bunlara ve bunları anlatırken de çok çabuk inanabilir insanlar. Çok dikkatli olması lazım bu konuda. Ben kötü niyetli olacağını düşünmüyorum çünkü Merkür tepesinde ızgaralar yok. Eğer burada şöyle her zaman bahsettiğimiz ızgaralar var ya, böyle olsaydı genelde böyle durumlarda bu özelliklerini kötü yönlerde kullanabilir, insanları kandırmada kullanabilir. Neyse ki öyle değil. Bu güzel. Evet, burada diğer durum, bu akıl çizgisi aşağı düşerken aynı zamanda burada Jüpiter'in çekiminde var. Görüyorsunuz yukarıya doğru. Bu yine hırslı, gayret gösteren bir yapıda olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle hayat çizgisinin şöyle dalı da Jüpiter'e doğru giden. Burada da hafif mevcut bu. Bu hayatta her zaman yükselmek istediği ve bunu yaparken çevresinde güçlü insanların olmasını isteyecek ve bunlardan faydalanmak isteyecek. Her zaman bunlarla irtibata geçmek isteyecek ki böyle de yaparsa kendisine fayda sağlar. Böyle insanları tanımak, network'ünü böyle insanlardan oluşturmak kendisine fayda sağlar. Evet, eldeki diğer güzel özelliklere geçelim. Hayat çizgisinin çok aşırı bir şekilde genişten alması, görüyorsunuz net bir çizgi ve bileğe doğru gidiyor. Bu bilek çizgisine karışıyor bunlar muhtemelen. Burada da bu şekilde geliyor. Şöyle bu çizgiler bir şekilde buradan bileğe doğru bağlanıyor. Ve çok geniş görüyorsunuz. Yani ortadan bir çizgi çektiğimizde şöyle dümdüz bileğe doğru aşırı bir şekilde genişleyen bir hayat çizgisi. Yani nadiren denk geliniyor böyle çizgilere. Bu aynı zamanda uzun ömür çizgisidir. Bu şekilde olan hayat çizgisi. Tabii kimsenin ne kadar yaşayacağını bilemeyiz ama bu böyledir. Uzun hayat çizgisi özellikle eğer çizgide normal gözle bakıldığında güzel kırmızı renkteyse, üzerinde olumsuz bir işaret yoksa veyahut da bir iz yoksa böyle genişten alması ve bileğe yanaşması, bileğe saplanması böyle bu uzun ömürlük, canlılık anlamına geliyor. Aynı zamanda çok maceracı, yenilikçi ki kendisi de bana bunlardan bahsetti. Yeni şeyleri keşfedip bunları deneyimlemeyi çok sevdiğini söyledi. Seyahat etmeyi çok seviyor ki Genelde böyle olan kişiler seyahati doğal olarak severler ki burada da çok fazla seyahat çizgisi var. Görüyorsunuz. Yani bu yurt dışında ilgili işleri de olduğunu söyledi. Büyük ihtimal bu işleri daha da güçlendirecektir. Şuradaki çizgiyi bile bir göç çizgisi sayabiliriz ama kendi halinde sadece buraya baktığımızda, hayat çizgisine baktığımızda bu zaten bir kendi başına seyahat, göç, uzaklaşma, yeni şeyleri keşfetme anlamına geliyor. Elinde kader çizgisi olmasa bile böyle bir hayat çizgisi her zaman olumlu, kader çizgisi kadar etkilidir. Burada Merkür çizgisi de bilekten geliyor. Görüyorsunuz şöyle. Şunlar Merkür çizgileri. Biri şöyle hayat çizgisinin bir dalını oluşturmuş gibi aslında şu şöyle bir yandan. Şuradaki çizgi de net bir şekilde bilekten geliyor. Merkür çizgisi, aynı zamanda sağlık çizgisi tabii ki şöyle geliyor. Böyle katılıyor. Bir diğer çizgimiz de böyle. Böyle ilerliyor. Ve şöyle sızıntı şeklinde katılan çizgiler var burada. Merkür çizgisine. Daha da oluşma aşamasında katılıyor ve çizgi güçlenerek gidiyor. Bu demek oluyor ki kariyerinde her zaman çok iyi destekler alacağı anlamına geliyor. Ki burada da bahsetmiştik hayat çizgisinin yükselen dalı Jüpiter'e doğru. Kariyerinde her zaman kendisine güç katan destekleri alacaktır. Terfi almasına yardımcı olacak veyahut da ne bileyim girişimlerinde veya kendi işini kurduğunda güzel yatırımlar alabileceği durumlar mevcut olabilir kendisi için gelecekte. Bu yönde de çalışmaları var zaten. Buradaki önemli durum böyle bilekten gelen Merkür çizgileri, sağlık çizgileri aynı zamanda daha çok sağlık çizgisi olarak da görev yapıyorlar. İletişiminin yanında, yeteneklerinin, kabiliyetlerinin yanında aynı zamanda sağlık karaciğer çizgisi, immün sistem anlamına da geliyor. Ama güçlü bir hayat çizgisi var yine de bir sorun olacağını düşünmüyorum. Ama şu kesiştiği noktalar, şurası yaklaşık 50 yaşlarına denk geliyor. Bir daha şurada bir kesiştiği nokta var. Şöyle gelen çizgiyle beraber. Bu da 56-57'ye denk geliyor. Şimdi bu dönemlerde bilekten geldiği için uzun saatler çalışmak, çok fazla mesai harcamak, tekrar fiziken tekrar gereken işlerde vücudunda bazı sağlık problemleri yaratabilecek durumlar olabilir. Çok fazla tekrar gereken işleri yapmaması gerek. Ara sıra değişik durumlarda çalışması, bazen masa başı, bazen sahada olarak bunları değiştirmesi gerek. Tekrara düşmemesi lazım. Masa başında oturmak da çok fazla hasta edebilir. Çok fazla aynı şeyi tekrarlamak da. Bunları sürekli değiştirerek kariyerinde devam etmesi lazım. Yaş 27 şu an bunları yaşamaz ama bu 50-56'da ilk belirtiler olabilir bununla ilgili. Aynı zamanda bilek çizgisinden gelen Merkür çizgisi bu kötü alışkanlıklara alerjilerinin olabileceği, bazı diğer alerjiler de olabilir.
Bunları kullanmaması lazım, dikkatli olması lazım. Kendisini kötü etkileyebilir bu alışkanlıklar. Öte yandan iyi bir iletişimci olduğunu söyledik zaten. Güçlü bir Merkür çizgisi ve Merkür parmağının özelliklerinden de bahsettik. İkna kabiliyetinin iyi olabileceğini söyledik. Ve burada şans para üçgeni oluşuyor bir şekilde şöyle. Ben yine para, ticaret konularda dikkatli olması gerektiğini söylemek istiyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü Jüpiter'i görüyorsunuz. Jüpiter alanı biraz dar. Ve Jüpiter parmağı ne kadar uzun olsa da biraz Güneş'e göre bu lider kabiliyetleri, yönetebilme kabiliyetleri anlamına geliyor. Ama finansal stabilite açısından bunun belirgin olmaması burada, dar olması şu bölgenin ve çok yüksek olmaması tepenin zorluklar yaşatabilir. Eğer ticaret yapacaksa, kendi işini yapacaksa bu yönde de bazı eksiklikler olabilir. Çünkü üçüncü falanjlar dar görüyorsunuz ve dolgun değil. İkinci falanjlar yüksek. Bu iyi bir hafıza, iyi bir zihin zaten ve zihin gücü de birinci falanjlar çok belirgin. Zihinsel güç çok iyi. Yani burada ne demek istiyoruz? Ticari konularda eğer para işlerinde, para konularında hatalar olabilir. Dikkatli olması lazım. Her zaman profesyonel destek alması lazım. Eğer iş hayatına girecekse parayla ilgili konularda destek alması lazım. Ama diğer yönlerde yine şans konuları var parayla ilgili tabii ki. Ama parayı yönetmek ayrı bir şey. Kazandıktan sonra bunu değerlendirmek, doğru yatırımlar yapmak farklı bir şey. Kendisi de zaten baktığınızda çok iyi niyetli birisi. Şöyle kalp çizgisi direkt Jüpiter'e gidiyor. Pek parayı önemsemeyen bir yapıda. Tabii ki bu da güzel bir şey ama yine dengeleri sağlamak gerekiyor finansal konularda. Kader çizgisinin olması ve net olması şurada yaklaşık yine 47 yaşlarında doğuyor burada. 47 yaşlarında çok büyük işler olabilir. O dönemlerde çok büyük çıkışlar olabilir kariyerinde. Belki daha da büyüme olabilir. Tabii ki öncesinde de çıkışlar var görüyorsunuz çokça. Yani okuldan mezun olması, bunların bazıları evlilik olabilir. Dönem dönem görüyorsunuz. Hatta şu an 30 yaşlarına kadar, 27-28'e kadar şu dönemde bile bir çıkışı var. Çok sıkıntılı bir dönemde olduğunu söyledi ve o dönemlerde burada işaretlenmiş zaten görüyorsunuz. Stresli bir şekilde hem kader çizgisinde şu 27, 28'lere, 26'lara denk geliyor. Hayat çizgisinde de hemen hemen aynı dönemlere denk geliyor. Ve hayat çizgisinde o dönemlerde bazı etkilenmeler var çizginin akışında. Yani istediği gibi olayların akmadığı, bu belki sağlığını bile etkiliyor olabilir, psikolojisini etkiliyor olabilir. Ama bunları bir şekilde geçiyor. Bu dönemlerin de geçtiğini görüyoruz. Kader çizgisinde de sonrasında devam ediyor çizgi. Şu dönemler bir şekilde atlatılacak. O da zaten bunun farkındadır bir şekilde atlatılacağını. Sonrasında tekrar yine burada bir 10 yıl sonra 37-38'lerde yine durumlar var. Hatta kader çizgisi o dönemde bir makas değişikliği gibi bir şey oluyor yani. Oradan kesilip duruyor, diğer yönde başlıyor. Bu dönemlerde bir 10 yıl sonra bazı finansal durumlar yaşatabilir kendisine bu. Yine sağlığıyla ilgili etkiler de olabilir. Ayrılıklar olabilir o dönemde, büyük değişiklikler olabilir. Ama bir şekilde de atlatılıyor yine burada. Çizgi devam ediyor.
Ve şu dönemlere hazırlıklı olması gerek. Ondan sonrasında çizgi net kader çizgimiz. Burada hem kalp çizgisine karışıyor, hem kalp çizgisinin bir dalını oluşturuyor, hem kader çizgisine karışıyor. Bu bazı şanslı koşullar hayatında etkili olacak. Bu evliliğinde de öyle. Aradığı kişiyi bulmakta şu an evli olup olmadığını bilmiyorum ama tabii ki bu konuları da merak ediyor. Aşk hayatında bazı şanslı koşullar o kişi tanışmasına sebep olacaktır. Zaten belki yer değiştirmesi, başka yere taşınması, göç etmesi de ve orada o kişiyi bulması anlamında olabilir. Aynı zamanda Jüpiter'in böyle yüksek olmaması, dar olması çok da fırsat geçmeyebilir eline yeni birilerinin tanışma konusunda bazı şanssızlıklar yaşayabilir. Yine fırsatları iyi değerlendirmesi lazım eğer uygun birisini bulduğunda. Çünkü evlilik çizgileri de çok belirgin değil. Çok az bir çizgi var. Bu yönde de çok girişimleri olmayan birisi çok belki kendini belli etmesi gerekiyor daha da eğer birilerini bulmak istiyorsa. Dış görünüşe önem vermiyor ve baktığımızda kafa yapısının uyması gerekiyor kendisine anladığım kadarıyla bu çizgilerden. Buradaki evlilik çizgisi fena değil. Aile bağları çizgisi de net ve yav işareti de düzgün sayılabilir. Yani yine şanssız denilemez kendisi için ama yine de olabilir. Eğer fırsatlar geçerse eline, kişiyi bulursa o kişiyle de devam etmesi gerekiyor anlamına gelir. Yani çok fazla da rahat davranmaması gerek ikili ilişkilerde, onu söyleyebiliriz. Onun dışında Venüs tepesinin yüksekliğinden ve Venüs özelliklerinden bahsettik ve güçlü bir baş parmakla destekleniyor. Yani iyi bir karakter, dayanma gücü yüksek, kolaylıkla pes edecek bir kişi değil ve dominant bir karakteri de işaret edebilir. Böyle Merkür parmağıyla beraber kolaylıkla meslek değişiklikleri yapacağını düşünmüyorum. Bu kimya mühendisi şu an ve onun üzerinde de ilerletiyor, doktora yapıyor ve bu bölümle ilgili yurt dışında bağlantılarının olduğu ve oraya doğru yöneleceğini söyledi. Ben kolaylıkla meslek değişikliği yapmayacak gibi görüyorum ve bu konuda da devam etmesi lazım. Kendisini daha da profesyonelleştirip ilerlemesi daha uygun kendisi için. Kendi karakterine uygun olan bu zaten. Burada hafiften Venüs halkaları var. Sol elde de sağ elde de şöyle hafiften ve şurada çızıntı çizgiler de var. Yani depresif durumları oluyor olabilir çünkü duygusal birisi kendisi. Akıl çizgisinin böyle aşağı doğru düşmesi, bunlar duygusal kişilerdir ve parayı pek önemsemeyen birisi. Çünkü kalp çizgisi direkt Jüpiter'e doğru gidiyor. Vishnu çatalı da var burada sayılabilir. Satürn'den etkilenmemiş hiçbir şekilde. Yani bu dış görünüşe önem vermeyen, tamamen zihne önem veren, para konuları ikinci planda olan bir yapıya işaret. Ve böyle psikolojik durumları olabilir, zaman zaman gerginlikler olabilir. Ama bunları da atlatacak güçlü akıl çizgisi var sayılabilir ve güçlü hayat çizgisi, hayat enerjisi çok iyi, güçlü bir karakter. Bunlarla baş edebilir. Yani sert bir dokusu var zaten elinin. Çok fazla karmaşık çizgiler yok. Sadece stres çizgileri var. Doğal olarak bunları da atlatacak. Bu stres çizgileri sık sık tekrarlayan stresler değil, ara ara dönem dönem gelen stresler. Ama bunları da baş edecektir. Yani bu kapasite kendisine mevcut. Güneş çizgileri çok belirgin değil. İki elde de Hatta şurada şöyle bir durum da var. Sol elde, yani bir çarpı durumu ve burada da bir çukurluk var. Bu enerjiyi yakma anlamına geliyor güneşten gelen bazı fırsatları değerlendirememe gibi durumlar olabilir. Bazı şanssızlıklar olabilir. Yine kendisine yakut yüzüğü önerebiliriz. Sağ el yüzük parmağına gelen fırsatları değerlendirmek açısından yakut taşlı yüzük fayda sağlayabilir. Pek fazla göz önünde de olmak istemeyen birisi zaten, öyle diye düşünüyorum ben diğer çizgilere baktığımızda. Yetenek kabiliyetleri üzerine daha da yoğunlaşmalı, daha da geliştirmeli. Kolay olmayacak kendisi için bazı şeyleri geliştirmek. Ama yine de bu Merkür hattındaki durum fena değil. Bu en azından iletişim, satış, pazarlama anlamında iyi özellikleri var ve bazı kişilerin desteğini alma bu konuda ticarette veyahut da özel hayatında kendisine katkı sağlayabilir. Bunları da iyi değerlendirmeli. Buradaki kader çizgimiz yine ay tepesinden geliyor. Yine buraya karışıyor. Yine çok net bir özellik. Bu aşk evliliği olma ihtimalini yükseltiyor. Aynı zamanda böyle karışması bunun. Varlıklı biriyle de evlenme anlamına gelebilir. Dediğim gibi ama bu şans koşulları oluşacak bu kişiyi bulmasında. Onları iyi gözetlemesi, iyi değerlendirmesi lazım. Mesajları iyi alması lazım ki gerçekleşsin olumlu bir şekilde. Burada yine sempatik çizgileri de mevcut. Sempatik yönlerinde olduğunu söyleyebiliriz. Zaten böyle özgür Venüs, dışa dönük birisi, gerçekten sempatik, sıcakkanlı biri olduğunu söylemiştik. Ve buradaki Ring of Solomon'lar da mevcut. Bu da yine yani bu özelliklerde özellikle böyle aşağı düşmesi yine hisleri güçlüdür, öngörüleri iyidir. Bazı mesleğin dışında farklı konularda da ilgi alanlarının olması, araştırmalar yapması anlamında olumlu ki kendisinde çok araştırmacı, yeni şeylere çok meraklı olduğunu söyledi. Bunların etkileri de böyle. Evet, analizimizin sonuna geldik. Umarım bilgilendirici olmuştur. Eğer siz de böyle bir analiz istiyorsanız videomuzun açıklamalar kısmında linkler var. Oraya tıklayıp detayları görebilirsiniz. Eğitim videolarının linki de orada. Eğer el çizgilerini okumayı öğrenmek istiyorsanız oradan faydalanabilirsiniz. Görüşmek üzere. Teşekkürler.